Bir şey tutabildin mi Torch? Oh, balık tutmak sabır gerektiriyor. Tractyl, balık tutmaya mı çalışıyorsun? Tractyl. Tractyl, orada mısın? Tractyl, sorun nedir dostum? Hmm, burada ne olduğunu biliyorum.
Merhaba muhafızlar. Tractyl bu küçük et yiyen bitkiyi koklamaya çalışmış. Ama burnunu ısırmış.
Hmm, eminim ki o kadar da kötü değildir. Dur bakayım dostum. Göründüğü kadar korkutucu değil. İşte oldu. Özel bir yara bandı yerleştirdim. Wow! Yavaş ol bakalım. Ne yapıyorsun? Üzerinde yuvarlanmayacaksın değil mi? Bence bu bir et yiyen bitki Tractyl. Küçük dişlerini görüyor musun?
Bu doğru Jonny. Bu bir bebek et yiyen bitki. Bu bitkiler küçük böceklerle besleniyor.
Büyük bir ihtimalle Tractyl'ın büyük bir yemek olduğunu düşündü.
<laughs>
Hmm. Fakat sanki bir sorun var gibi. Aç mı acaba?
Suya ihtiyacı olabilir Jonny. Günlerdir yağmur yağmadı.
Bu işi halledebiliriz. Değil mi Tractyl? Hmm, sulamak onu daha mutlu etmedi. İyi fikir Torch. Hadi onu tarayalım. Eminim ki kaçırdığımız bir şeyler var.
Haklısınız muhafızlar. Görünüşe bakılırsa bu bitkilerin güneşe de ihtiyaçları varmış. Ve bu bitki büyük bir palmiye ağacı yaprağının gölgesinde kalmış.
Oo, evet, tabii ya. Şu yaprağı çekelim aradan. Bana yardım edebilir misin?
Şimdi biraz sola git. Wow! Neden hala bu kadar mutsuz?
<laughs> Çünkü Jonny bu işler zaman alır. Balık tutmak gibi. Onu her gün sulamalı ve biraz sabırlı olmalısın muhafız.
Wow! Pekala, sanırım ertesi gün gelmemiz gerekiyor. Peki o zaman yarın görüşürüz küçük bitki. Merhaba küçük bitki. Merhaba küçük bitki. Merhaba küçük. Wow! Bu çok daha iyi. Harika iş çıkardın Traktör. Wow! Bu muhteşem. Çok büyümüş. Değil mi Traktör? Traktör, korkuyor musun? Sanırım burnunu ısırdığı için özür diliyor Traktör.
Aferin Traktör. Çok cesur ve ilgiliydin. Siz ikiniz her ne kadar zorlu bir başlangıç yapsanız da size de aferin muhafızlar. Büyümesine yardım ettiniz ve hatta arkadaş edinmesini de sağladınız.
Evet, harika iş çıkardınız çocuklar. Hepimizin ihtiyacı olan şey biraz sabır. Hadi, hadi, hadi.
Hmm. Huh?
Merhaba takım Toolbox. Korku mağarasında acil bir durum var ve yardımınız gerekiyor. Çabuk gelin.
Hazır mısın dostum? Hadi gidip birlikte tamir edelim.
Hemen geldiğiniz için teşekkürler takım Toolbox. Bir anima hayvanın yardımınıza ihtiyacı var. Tractl ve G-Crane dağda uçurtma uçurarak eğleniyorlardı. Fakat güçlü bir rüzgar esti ve Tractl'ın uçurtmasını uzaklara uçurdu.
Traktil onu takip edebilmek için hızlandı ve G-Crane de onu takip etti. Uçurtma korku mağarasına sürüklendi ve Traktil da onun peşinden gitti. G-Crane yetiştiğinde çok korktuğundan içeri giremedi. Bu yüzden bekledi, bekledi fakat Traktil gelmedi. Ardından G-Crane Traktil'in uçurtmasını gördü fakat ondan iz yoktu. Başına ne geldi? Onu bulabilir misin Jonny?
Takım Toolbox geliyor. Hadi bu animakarı kurtaralım. Korkma. Her şey yoluna girecek. Merhaba. İçimde kötü bir his var. İyi misin? Bekle. Ha ha! Hey, biz buradayız. Aman tanrım, hayır. Sıkıştı. Ha? Bir fikrim var. Hadi buradan gidelim. Ha? Hadi ama. Göreyim seni. Yapabilirsin. Oh hayır. Neler oluyor? Oh dostum. Yardıma ihtiyacımız olacak gibi görünüyor. Öyle değil mi? Ha?
Sanırım başka bir plana ihtiyacın var Jonny. Wheelephant'ı çağırmaya ne dersin? Gücü sana yardımcı olabilir.
Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. İhtiyacınız olduğunda her zaman yardım isteyin.
Hey!
Sorun değil dostum. Oh hayır. Bana bir konuda yardım eder misin? Harika işte. Yaşasın takım çalışması. Hazır mısın dostum? Göreyim seni. Wow! Woo! Wow! Ne sıçrayıştı ama.
Aferin size takım Toolbox. Harika bir ekip çalışmasıydı. Şimdi gidip güzel haberi G-Crane'e verin de arkadaşı hakkında daha fazla endişelenmesin.
Evet. Bugün ne macera yaşıyoruz ama. Sence de öyle değil mi Torch? <laughs> Oyun zamanı. <laughs> Woohoo! Ah. Oh. Ha ha. Çok şirin. Aferin. Git getir. Woohoo! Aferin oğluma. Hmm. Anima Watch etkinleştirildi. Çabuk olalım.
Takım Toolbox, acil bir durum var. Arkadaşların koyda oynarken bir kaza oldu. Krusty ve Traktel tahterevalli ile oynarken Traktel o kadar heyecanlandı ki çok yükseğe zıpladı ve bir Hindistan cevizi yüzünden bayıldı. Daha da kötüsü tahterevalliye geri düştü ve Krusty'yi mancınık gibi koyun yakınındaki bir sala fırlattı.
Zavallı Krusty, köpek balıkları tarafından sarmalanmış durumda. Traktle ise sahilde baygın. Acele et Jonny, yardımına ihtiyaçları var.
Takım Toolbox tüm çağrılara cevap veriyor. Torch, hadi gidip onlara yardım edelim. Ne kadar hızlı, o kadar iyi. Ha? Wow! Çabuk olalım. Ha? Oh dostum. Hadi bu animakarı kurtaralım. Ah. <laughs> Ah. Ha ha. Burada bir sorun var. Ha? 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 Harika işte. Takım Toolbox bunu bir çırpıda çözecek. Evet. Ah. Oh. Oh. Ha? Yardım et. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu kendi başımıza tamir edemeyiz. Yardıma ihtiyacımız var. Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Merhaba arkadaşım. Anima Kola cevap verdiğin için teşekkürler. Bana yardım et lütfen. Ah. Benim bir fikrim var. <laughs> Bu çalışmalı. Ha ha! Hazır mısın dostum? Oh hayır. Yapabilirsin. Yiha! Ay. Hı? Hmm. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? Hmm. <laughs> Oh. <laughs> Ha? Bu işe yaramalı. <laughs> Nazik ol dostum. Hadi hadi hadi. Yiha! Yapabilirsin. Woo! Çok havalı. Woohoo! Birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız. Hadi ama. Bu çalışmalı. Çok havalı. Wow! Bu harika. Ha? İçimde kötü bir his var. Ahahaha, bak bu komik. Ho ho!
Jonny, Torch, dev fasulye sırığı bölgesinde çok acil bir durum var.
Ha? Ha? Ha?
Bir anima hayvan kayboldu. Hemen eve gidin.
Takım Toolbox yolda. Ha? <laughs> Biraz harekete hazır mısın Torch?
Chào Jonny, có tình huống khẩn cấp ở The Jumping Stock. Turtle và Dump Truck đang chạy đua. Nhìn họ kìa, họ chạy nhanh quá. Họ đuổi sát nút nhau, cuộc đua mới gay cấn làm sao. Giờ thì Turtle chạy thật nhanh và dẫn đầu. Nó chiến thắng rồi.
Nhưng sau đó người ta phát hiện ra là Dumbstruck đã mất tích. Dumbstruck đi đâu được chứ? Nó quá lớn nên không thể trốn vào đâu đó. Chúng ta hãy đi tìm Dumbstruck nhanh nào.
Ha? Burada ne oldu? Hey, biz buradayız. Korkma. Hadi gidip onu kurtaralım. Oh! Oh! Hı? Ha ha! Ha? Wow! Şuna bakın. Bu taraftan. Ah. Ah. Oh. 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 Ha? Ha? Vay canına. Ne bilmece ama. Oh hayır. Yardım için birini arayalım. Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. İşte bize yardım etmek için arkadaşımız geliyor. Eminim yardımcı olacaksınız. Ha? Bu taraftan millet. Yapabilirsin. Evet.
İşte burada. Oh hayır, sıkışmış. Endişelenme koca adam. Seni çıkaracağız. Bunu hemen tamir edeceğim. Hmm. Aa. Git getir. <laughs> Harika işte. Yaşasın takım çalışması. Ha ha! Yarışmak ister misin? Yiha! Ne sıçrayıştı ama. Wow! Hadi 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 hadi. Daha hızlı. Harika işte. Bugün ne macera yaşıyoruz ama. Sence de öyle değil mi Torch? Burada işimiz bitti. Wow! Şuna bakın. Yiha! Takım Toolbox için hiçbir şey imkansız değildir. Jonny ve Torch birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız. Woohoo! Oyun zamanı. Aferin oğluma. Ay Şibaba. Hay aksi. Senin için hazırım. İçimde kötü bir his var. Torch, aptal köpek.
Dev fasulyede bir sorun var. Acele etseniz iyi olur takım Toolbox.
Takım Toolbox tüm çağrılara cevap veriyor.
Dev fasulyede acil bir durum var. Trekodil yememesi gereken bir şeyi bulup yedi ve şimdi de boğazına takıldı. Ne yaparsa yapsın çıkaramıyor.
O boğulmadan önce acele edip onu bulmalı ve o şeyi çıkarmalısın.
Sanırım daha yavaş gitmeliyim. Hadi be, az kalsın vuruyordum. Sakin ol.
Uh.
Her şey yoluna girecek.
Uh? Huh? Hmm.
Korkma. Sen söyledin Torch. Wow.
Uh. Ouchie! Ouch! Huh? Uh. Huh? Yuck! Uh?
Bir bakalım.
Uh. Huh?
Hmm, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? Yuha! Araba sürmek çok eğlenceli.
Huh? Uh?
Bundan emin değilim.
Oh. Hmm.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hmm, anladım. Bir fikrim var. Oh hayır, neler oluyor?
Anlaşılan biraz yardıma ihtiyacın var. Kazıcı arkadaşın Willifant'ı çağırmaya ne dersin?
Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla.
Gücünü doğru kullan lütfen. Odaklan. Sen en güçlüsün. Sıkıpido.
Uh? Uh?
Müthiş.
Huh?
Sıkı tutun. Sakin ol. Bu harika.
Görünüşe bakılırsa büyük bir parça yakaladın Jonny.
<laughs>
Harika iş çıkardınız takım Toolbox.
Uh?
Bence hepimiz bir ödülü hak ediyoruz.
Hey!
Ağır ol.
Uh?
Jonny ve Torch, birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız.